Tümer. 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 Ve gol. Ve gol. Gol Tümer. Harika bir gol daha. Fenerbahçe. 3-3'ü üç yakalıyor. Gol Tümer. 75. dakika. Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım ama Tümer'in buradan alıp gelişi ve buradan sol ayağıyla nefis vuruşu günün birinci golü de çok güzeldi. Bu da birincisi kadar güzel. Fenerbahçe beraberliği yakalıyor. Sevgili seyirciler AZ disiplinli bir takım. Kolektif oynayan bir takım. Ama inanın Avrupa piyasasında çok önemli.